Namazına bir Müslüman baba, bir Müslüman dede, bir Müslüman hane reisi sabah namazına kalktığı zaman kendi çocuklarını bu kış mevsiminde, soğuk gecede, soğuk mevsimde sıcak yatağından namaza kaldırmak belki dünya ölçülerine göre o çocuğu rahatsız etmek anlamına gelebilir. Yazık yahu, genç çocuğu sıcak yatağından kaldırıyorsun, tatlı uykusundan uyandırıyorsun. Yazık değil mi? Bu genç yaşta, bu çocuk yaşta, bu delikanlı yaşta <clears throat> neden bu çocuğu sıcak yatağında rahatsız ediyorsun, neden uykusundan uyandırıyorsun diye akla gelebilir. Ama bu hareketi yaparken dünya ölçülerine göre değil, ahiret ölçüsüne göre hareket etmesi lazım. Zira onu uykudan uyandırıp sabah namazına kaldırmadığınız takdirde sabah namazını eda edemeyecek. Vakti çıkacak, sabah namazını kılamamış olacak, eda edememiş olacak, ödeyememiş olacak. Ve bunun da tabi cezası var, bunun da azabı var. Her ne kadar kaza etse bile tevbe etmesi lazım, istiğfar etmesi lazım, Allah'a yalvarması lazım, Allah'a sığınması lazım. Kazası var diye namaz bile bile katiyen kazaya bırakılmaz. Allah'ın emrine uymak esastır. Allah'ın emrine uymak esas olduktan sonra Allah'ın emri vaktinde o namazı kılmaktır. Vaktinden çıktıktan sonra o emir eda şeklinde değil, kaza şeklinde, hatalı, kusurlu, günahlı olarak huzuruna gidiyorsun Rabbimizin. İhmal etmişsin, geciktirmişsin, vaktinden çıkartmışsın, suçlu olarak huzuruna gidiyorsun. Ben kaza ederim, tamam bu iş biter değil. Kaza ettiğin namazı o esnada vaktinden çıkarmış olmanın kusuruyla gidiyorsun, noksanıyla gidiyorsun, cürümle gidiyorsun, günahla gidiyorsun. Mühim olan o günahı işlememek, o kusuru işlememek, onu zamanından dışına çıkarmamak, vaktini aşırmamak, vaktinden şaşırmamak esastır. O bakımdan bu çocukları, gençleri sabah sabah uykusundan uyandırmayayım, rahatsız etmeyeyim, sıcak yatağından kaldırmayayım diyebilir bir adam. Dünya açısından bakarsanız böyledir. Ama o namazı ihmal etmesi, vaktini geçirmesi, emri ilahiyi eda edememiş olmasıyla da cehennem azabıyla karşı karşıya gelme tehlikesi var.
O halde çocuklarınızı cehennem ateşinden koruyun demek, dünya ölçülerine göre değil, ahiret ölçüsüne göre hareket ediniz. Rahatsız da olsalar, uykusuz da kalsalar, sıcaktan soğuğa çıkmış da olsalar, sabahleyin çocuklarınızı sabah namazına kaldırmaktan vazgeçmeyin, geri kalmayın deniyor. Mana itibariyle. Zira işin sonunda Allahu Teala'ya hayatımızdan, yaşayışımızdan, ihmallerimizden, davranışlarımızdan, emirlere itaat edip etmeyişimizden, Allah'ın dinine, hükmüne, nizamına uygun hareket edip etmeyişimizden hesaba çekileceğimiz güne göre kendimizi ayarlamamız, günümüzü, gecemizi, vaktimizi, saatimizi, uykumuzu, duygularımızı, uykularımızı, düşüncelerimizi, davranışlarımızı bu ölçülere göre ayarlamak mecburiyetinde olmuş olmamız, iman etmiş olduğumuzun alameti, işareti ve mecburiyeti olmuş oluyor. Ya eyyühellezine amenu aleyküm enfüseküm. Siz size bakın, evvela siz inancınızı yaşayın, inandığınız gibi yaşayın, itikadınızı öne alın, ibadetlerinizi öne alın, dünyayı, eşyayı, maddeyi, menfaatleri, makamları, mevkileri, servetleri, şöhretleri, şehvetleri dininizin önüne almayın. En önde dininiz olacak, öbürleri dininizin arkasında olacak. Din lokomotif olacak, dünya vagon olacak. Her şeyi dinin arkasında yer alacak. En önde din, en önde iman, en önde İslam, en önde Hazreti Muhammed Mustafa olacak. Çünkü dünya, çünkü eşya, çünkü varlıklar Hazreti Muhammed'in hürmetine yaratılmıştır. Onu öne alacaksın. En öne Habibullah'ı alacaksın. En öne Kitabullah'ı alacaksın. Her işin başında, her işin önünde Hazreti Allah'ın kitabı olacak, Hazreti Allah'ın Habibi olacak. Onların önüne bir şey almayacaksın. Aleyküm enfüseküm, işte bize bunu ikaz ediyor. Siz kendinize dikkat edin. Hangi ölçülere uyuyorsunuz? Hangi esaslara bağlı olduğunuzu, davranışlarınızı, hareketlerinizi, niyetlerinizi, maksatlarınızı, meramlarınızı hangi esaslara, ölçülere, düzenlere, terazilere, mikyaslara ayarladığınıza dikkat ediniz diyerek devamlı bu noktaya Rabbimiz işaret ediyor.
O halde bu konu ne kadar üzerinde durulsa, ne kadar üzerinde mevzu işlense, araştırılsa o kadar ehemmiyeti, önemi, zarureti ortaya çıkıyor. Bunu düşündüm. Cemaat-i Müslimine daha açık şekilde, daha anlaşılır şekilde, daha akılda kalacak şekilde nasıl anlatırım diye düşündüm. Bir temsil buldum. Bir misal buldum. O misali yeri gelmişken size de arz edeyim. Ve bu ayet-i ilahiyenin manası belki bu misallerle, temsillerle, teşbihlerle akılda daha canlı kalabilir, daha kalıcı olabilir. Bir nasihat kitabında okudum, oradan aklımda kalmış. Bir memlekete, bir ülkeye, bir beldeye bir hükümdar tayin etmişler. Hükümdar tayin etmişler. O hükümdar tayin edildiği memleketin insanlarını tabi tanımıyor. Nasıl muamele edeceğini bilmiyor. Nasıl davranacağını bilmiyor. Nasıl onlara karşı bir davranış sergileyeceğini bilmiyor. Alimlerle oturmuş istişare etmiş. Demiş ki ben falan memlekete hükümdar oldum, vali oldum, oranın amiri oldum ama orayı tanımıyorum. Oranın insanları nasıl insanlar, ne karakterdiler, ne kabiliyette, ne karakterde, ne cinsiyette, ne cibilliyette insanlar olduklarını bilmiyorum. Bunu bilmeyince de nasıl davranacağımı, nasıl hareket edeceğimi de müşavere etmişler, meşveret etmişler. Alimlerden bir tanesi demiş ki sayın hükümdar, usulen demiş, o memleketin, o şehrin halkına bir talimat verelim demiş. Talimat, hani bir işin yapılmasını teklif demek, talimat. Bir iş teklif edelim. Hükümdar olduğunuz, vali olduğunuz şehrin, beldenin halkına bir vazife teklif edelim demiş.
Artık o halkın karakteri ortaya çıkar. Kabiliyeti ortaya çıkar. Ne yapalım? Demişler ki alimler, geniş bir havuz yap demişler. Havuz. Şehrin ortasına muazzam, mükemmel, tertemiz, boyalı, cilalı, mükemmel bir havuz yap demişler. Yuvarlak bir havuz. Ondan sonra şehirde kaç tane ev var onu tespit et demişler. Diyelim ki 10 bin, 20 bin ev var. Her eve de bir teneke süt temin etmesini teklif et demişler. Her ev bir teneke süt tedarik edecek. Yaptırmış olduğunuz havuzun içine o bir